Taş yüzeylere kazınmış basit bir çanta şekliyle ilk bakışta önemsiz bir detay gibi görünebilir. Fakat biraz geri çekilip daha geniş bir pencereden baktığınızda bu motifin Mezopotamya'dan Orta Amerika'ya, Asya'dan Afrika'ya, Avrupa'dan Kuzey Amerika'ya kadar uzanan pek çok medeniyetin izlerinde tekrar tekrar ortaya çıktığını görürsünüz. Hatta kimi zaman okyanusun ortasında yer alan küçük adalardaki kültürlerde bile benzer tasvirlerle karşılaşılır. Tam da bu noktada akla kaçınılmaz bir soru gelir. Bu çanta figürü aslında neyi anlatıyor? Bu gizem uzun yıllar boyunca arkeologların aklını kurcaladı. Bu videoda birlikte bu esrarengiz sembolün izini sürecek, farklı bakış açılarını aktaracak ve belki de sır perdesine biraz daha yaklaşacağız. Bu motifin en önemli özelliği belli bir coğrafya ya da tek bir kültüre özgü olmamasıdır. Tam tersine neredeyse dünyanın her köşesinde izine rastlanır. Mezopotamya'da Sümer, Asur ve Babil uygarlıklarının eserlerinde bu sembol karşımıza çıkar. Orta Amerika'da ise Olmekler tarafından işlenmiş olduğunu görürüz. Dahası Aztek, Maya ve İnka gibi büyük uygarlıkların tarih sahnesine çıkmasından çok önce taşlara kazınmış halde varlığını sürdürmektedir. Hindu geleneğinde ve hatta Endonezya'nın kadim toplumlarında bu işaretin izleri bulunur. Avrupa'da Etrüksler ve Anadolu'da da Hititler aynı sembolü tasvir etmiştir. Aynı şekilde Kuzey Amerika'daki Kaso yazıtlarında da görülmüştür. Türkiye'de ise yaklaşık on iki bin yıl öncesine uzanan ve medeniyetin sembolü olarak bilinen Göbeklitepe'de bu motifin açık ve belirgin örnekleri yer almaktadır. Kısacası bu sembol neredeyse her kıtada ve her kültürde iz bırakmıştır. Peki asıl mesele şudur. Bu kadar farklı toplumun ortak noktası olan bu motif neden tekrar tekrar ortaya çıkmıştır? Ana akım arkeologlar bu sembolün gizemli bir anlamı olmadığını savunur. Onlara göre taşlara işlenen bu şekiller dönem insanlarının kullandığı sıradan çantaların tasvirinden ibarettir. Ama asıl merak tam da burada başlar. Çünkü bu motifler gündelik hayat sahnelerinde değil, tanrıların ve mitolojik figürlerin resmedildiği kutsal tasvirlerde ortaya çıkmıştır. Bu sahnelerde tanrıların ellerinde esrarengiz çantalar taşıdığı görülür. Üstelik yanlarında başka hiçbir günlük eşya bulunmaz. Eğer bunlar gerçekten sıradan çantalarsa neden böylesine kutsal bir bağlamda öne çıkarılmıştır? Dahası farklı coğrafyalarda ortaya çıkan bu figürler neredeyse aynı biçimdedir. Her kültür kendi çantasını farklı bir tarzda işleyebilirdi ama öyle olmamıştır. Hepsinde sap yarım daire şeklindedir.
gövde ise karemsi bir forma sahiptir ve çoğu zaman da aynı şekilde tutulurlar. Figürler çantayı avuç içleri yukarı bakacak biçimde kavrar. Dünyanın dört bir yanında tanrıların görünüşleri, kullandıkları araçlar, çaldıkları müzik aletleri ya da yaptıkları seramikler bunca çeşitlilik gösterirken çanta figürünün neredeyse birebir aynı olması dikkat çekicidir. Bazı araştırmacılarsa bu çantaların sembolik bir anlam taşıdığını savunur. Bu görüşe göre çantanın formu aslında evrenin basit ama derin bir tasviridir. Yarım daire şeklindeki sap gökyüzünü, kare gövde ise yeryüzünü temsil etmektedir. Böylece motif, gök ile yerin kavuşmasını, maddi olanla manevi olanın, ilahi olanla dünyevi olanın birleşmesini simgeler. Ancak tabii ki bu yorum da bir teoriden ibarettir. Çünkü söz konusu uygarlıkların çoğu evreni yalnızca iki basit şekle indirgemeyen son derece karmaşık bir kozmolojik anlayışa sahipti. Ve motifin neden dünyanın farklı coğrafyalarında aynı biçimde tekrarlandığını tam olarak açıklamıyordu. Başka bir teori ise bu motifin aslında geçmişte dolanan zaman yolcularının ellerindeki modern çantalara ait olduğunu öne sürer. Böyle bir yaklaşım, sembolün neden dünyanın farklı bölgelerinde aynı şekilde belirdiğini açıklayabilir. Elbette bu fikir bilim çevrelerinde kabul görmez. Ancak antik eserlerde modern nesneleri andıran figürlerin bulunması bu ihtimalin dillendirilmesine sebep olmuştur. Salamanca Katedrali'nde bir astronotu hatırlatan kabartma ve Seti Tapınağı'ndaki helikopter figürleri bu tartışmalara örnek gösterilebilir. Zaman yolculuğu iddialarını bir kenara bırakırsak başka açıklamalar da vardır. Özellikle Asur kabartmalarında ellerinde çanta taşıyan figürlerin sık sık hayat ağacı etrafında sıralandığı görülür. Bazı araştırmacılar bu ağaç figürünün Nikola Tesla'nın elektriği kablosuz iletmek amacıyla geliştirdiği Tesla bobinlerine benzediğini söylerler. Bu fikre göre figürlerin taşıdığı çantalar bobinlerden elde edilen enerjiyi depolayan taşınabilir aygıtlar olabilir. Aynı şekilde Mısır'da da Tesla bobinini andıran şekillerin bulunduğu ve bu şekillerin de gelişmiş bir teknolojiyi temsil ettiği iddia edilir. Orta Amerika'daki tasvirler bu tartışmayı daha da ilginç hale getirmektedir. Olmeklerin işlediği tüylü yılan figürlerinde elinde gizemli çantayı taşıyan bir kişinin kucaklandığı sahneler görülmektedir. Bazı iddialara göre bu kişi sanki bir makinenin içinde oturuyormuş gibi betimlenmiştir. Başka bir görüşe göre ise çantalar bilgelik ve ruhsal aydınlanmayı temsil eder. Asur kabartmalarında figürlerin yalnızca çanta değil, aynı zamanda bir çam kozalağı taşıdığı da görülür. Kozalak figürü tarih boyunca doğurganlık ve yaşamın sürekliliğiyle ilişkilendirilmiştir ve ayrıca ruhsal bilinç ve aydınlanmanın sembolü olarak kabul edilmiştir. Mezopotamya mitolojisindeki balık tanrısı Oannes'in elinde görülmesi de bu bağlamda önemlidir. Graham Hancock'a göre bu çantalar aslında bilgiyi taşıyanların ortak sembolüdür. Bu anlatılanlar insanlığın tarihin bir döneminde beklenmedik ölçüde hızlı bir ilerleme kaydettiğini düşündürür. Bunun en önemli kanıtıysa Göbeklitepe'dir. Karbon testleri bu alanın milattan önce dokuz bin altı yüz ila sekiz bin iki yüz yıllarına tarihlendiğini gösterir. Bu dönem tarımın ortaya çıktığı zamanlara denk gelmektedir. Göbeklitepe'deki kırk üç numaralı sütunda üç çanta motifi vardır. Hancock'a göre bunlar, bilgiyi insanlara getiren varlıkların izlerini taşırlar. Mezopotamya efsanelerinde ise tufan anlatıları bu yorumu destekler. Enlil'in gönderdiği sel felaketinde Enki, Ziusudra'ya yaklaşan tufanı haber vermiş ve tüm insan bilgisini barındıran tabletleri Sippar'a gömmesini istemiştir. Tufan sonrasında hayatta kalanlaraysa bu tabletleri çıkarıp uygarlığı yeniden kurmalarını öğütlemiştir. Bu öykü, Nuh'un gemisinin anlatısıyla ve farklı kültürlerdeki sel mitleriyle büyük benzerlikler taşır. Belki de bu çantalar bilgi tabletlerinin sembolik yansımasıdır. iki bin on yedide Martin Sweetman ve Dimitros Tsikritsis, Göbeklitepe'nin kırk üç numaralı sütununun milattan önce on bin civarında bir gök cismi çarpmasını betimlediğini öne sürdü. Kabartmalardaki dalgalı çizgiler kuyruklu yıldız parçalarını, başsız insan figürü ise felaketten ölenleri simgeliyordu. Hayvan figürleri ise takım yıldızları temsil ediyordu. Bu tarihlerin Genç Dryas felaketiyle örtüşmesi dikkat çekiciydi. Eğer bu yorum doğruysa Göbeklitepe büyük felaketten sağ kurtulanların anıtı olabilir. Buradaki çantalar da bilgiyi saklayıp yeniden insanlığa aktaranların sembolü olarak yorumlanabilir. Sonuç olarak farklı kıtalarda, farklı zamanlarda birbirinden bağımsız kültürler aynı motifi işlemiştir. Bu çantalar ya evrenin sembolik bir tasviridir ya da kayıp bir teknolojinin izi olabilir. Belki de tufandan sağ kurtulup bilgiyi taşıyan kadim bir topluluğun işareti de olabilir. Bana göre bu motif sıradan bir çanta motifi değil. Çünkü tanrıların, bilge varlıkların ve uygarlığın kurucularının elinde daima özel bir anlamı varmışçasına taşınmıştır.